Şu anda baktığımızda Türkiye tablosunda aslında düzelen hiçbir şey yok Cüneyt Bey. Sizinle ilk programımızı yaptığımız zaman Deva Partisi'nin o ilk kuruluş günlerinde, hatta pandemi yasaklarının olduğu günlerde problemlerden bahsetmiştik değil mi? Türkiye'de özgürlüklerle ilgili sorunlar var demiştik. Hukuk, adalet sorunu var demiştik. Ekonomi krizi zaten o zaman da vardı. Hala evreler değiştirerek devam ediyor. Yani Türkiye'nin sorunları aynen devam ediyor. Hiçbir şey çözülmedi. Çözülemeyecek de. Yani bizim parti programımızın ilk maddesi özgürlüklerle başlıyor değil mi?
Peki ama sizin zamanında Mehmet Şimşek de Mehmet Şimşek şu anda ekonominin başında. Merkez Bankası'nda tecrübeli bir isim var. Mehmet Şimşek'le siz yıllarca yan yana çalıştınız. Beğenmiyor musunuz şimdi bugün yaptığı işleri? Sizin dediğiniz noktaya gelmedi mi?
Aslında hem Mehmet Şimşek hem de Cevdet Yılmaz, yani Cumhurbaşkanı Yardımcısı, benim yakın çalışma ekibimde olan arkadaşlar. Zaten bu iki görevlendirme bizim yaptığımız etkili muhalefetin de bir sonucu olarak ben görüyorum açıkçası. Yani tekrar doğrulara dönmenin ya da doğrulara dönüyormuş gibi bir görüntü oluşturmanın bir sonucu olarak görüyorum ama maalesef arkadaşlarımız sadece vitrinde, kendi ekiplerini henüz kuramadılar. Merkez Bankası Başkanı evet görevlendirildi ama başka hiçbir değişiklik yapılmadı Merkez Bankası'nda. Dolayısıyla kadrolar eski kadrolar. Daha dün faiz düşsün, faiz artmamalıya imza atan para politikası kurulu şimdi faiz artsın diye imza atıyor. Şimdi bunun neresine güvenebilirsiniz? Çünkü talimata açık bir Merkez Bankası olduğu sürece, Merkez Bankası bağımsız olmadığı sürece enflasyon asla düşmez. Türkiye ne zaman biz Merkez Bankası'nı gerçekten bağımsız çalıştırdık, enflasyon tek haneye indi ve oralarda devam etti. Hatırlayın, enflasyon yüzde sekiz olunca bu yükseldi diyorduk. iki puan artış nereden geldi diyorduk. Tekrar düşürmemiz lazım enflasyonu diyorduk. Şimdi rakamlar öyle bir boyutta ki bağımsız ENAG yüzde yüz sekiz açıklıyor. <laughs> TÜİK yüzde otuz sekiz açıklıyor. Arada yetmiş puan fark var. Yani o kadar farklı bir noktaya geldi ki işler, gerçekten çok üzülüyoruz. Ama mesele sadece ekonomi de değil. Bakın ilk programımızda sizinle özgürlüklerle başlamıştık. Siz bana ekonomi sormuştunuz. Ben demiştim ki ilk özgürlüklerle başlamak zorundayız demiştim. Seçimden sonra ne oldu? Özgürlüklerle ilgili, medya özgürlüğüyle ilgili, ifade özgürlüğüyle ilgili durumda hiçbir değişiklik yok. Aynı baskı ortamı devam ediyor. Bakın sivil toplum konuşamıyor.
Peki.
Sivil toplumdan konuşmaya çalışanları hemen eziyorlar, sindiriyorlar. Türkiye'nin en büyük sermayesine sahip insanların oluşturduğu derneklere bakın, vakıflara bakın. Hükümet karşısında çok zayıflar, konuşamıyorlar. E medyanın önemli bir kısmı baskı altında. Ya konuşamıyor ya da hükümetin arzu ettiği neyse onu söylüyor. E, hukuk, adalet diye bir şey var mı? Yok. Evet, buyurun.
Ekonomiye baktığınız zaman mesela siz farklı ne yapacaktınız? Üç aşağı beş yukarı aynı şeyi yapmayacak mıydınız? Yani mesela yarın faiz arttırımı demiştiniz. Faiz arttırımı yaptılar. Muhtemelen yarın da faiz arttıracaklar. E, Mehmet Şimşek'in e, çeşitli işte bu kamudaki genelge yayınladı. Şeyi sıkmak istiyor. Daha ortodoks politikalara döndü. Ha bir de yakın arkadaşınız olduğu için mesela siz daha farklı ne yapardınız? Yani yapılmayan ne ekonomide şu anda?
Şimdi öncelikle yapılmayan en önemli ne biliyor musunuz? Seçimden önce söylediklerinin tam tersini yapıyorlar. Yani insanları aldattılar. Seçimden tam üç hafta önce Erdoğan ne dedi? Ben iktidarda olduğum sürece faiz artmaz, sadece iner dedi. üç hafta sonra faizi artırdı. Ya da Koskoca billboardlar astılar Türkiye'nin her yerine doğalgaz bedava diye. Manşet o. Doğalgaz bedava. Altta küçük küçük yazılar. E, doğalgaz bedava diye seçim kampanyası yaptılar. Seçimden hemen sonra akaryakıta yakın tarihimizin en büyük zamlarını yaptılar. Tüp gaz dahil. Yani insanları aldattılar. Montaj videolar gösterdiler. Olmayan şeyleri var gibi anlattılar. Dolayısıyla ben hep söylüyorum. Erdoğan kazandı ama helalinden kazanmadı. Oysa biz insanları hiç aldatmadık. Yapacaklarımızı yazdık. Bakın Deva Partisi olarak ben hep gösteriyorum. Bu artık böyle yirmi üç fasiküllük bir ansiklopedi haline geldi. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Hepsi gerçekçi. Hiç popülizm yok burada. Ve altı partinin ortak politika dokümanına da tek bir cümlelik popülizm ifadesi olmadı. Yani biz de itiraz ettik. Başka partiler de itiraz etti. Tek tek böyle popülist gayretler oldu ama ortak politika metnine bunlar girmedi. Dolayısıyla biz kazansaydık hiç kimseyi aldatmamış bir şekilde ülkeyi yönetecektik. Ne söz verdiysek onu yapacaktık. Bir de en önemlisi, en önemlisi Merkez Bankası'nın bağımsızlığı. Bakın şu anda temel problemimiz enflasyon. Şu anda Türkiye ekonomisinin başındaki en büyük bela, bir numaralı bela enflasyon. Bu enflasyonu düşürmenin, tek haneye indirmenin tek yolu Merkez Bankası'nı bağımsız yapmak. Bir defalık faiz artışı, iki defalık faiz artışı bunu kurtarmaz. Bugünlük belki geçici sonuç alırsınız saman alevi gibi ama hemen söner ve geriye bir kül kalır. Burada Merkez Bankası gerçekten bağımsız olmadıktan sonra Sayın Erdoğan ellerini Merkez Bankası'ndan çekip oraya baştan aşağı düzgün bir kadro göreve getirmedikten sonra bu ülkede enflasyon düşmeyecek. İmkansız. Ha TÜİK bunu düşmüş gibi gösterebilir.
Evet.
Gerçek enflasyon asla düşmez. Tarihimizde sabit otuz dört yıl boyunca bu ülkede enflasyon iki haneydi, üç haneydi. Ne zaman düştü tek haneye? iki bin dörtte. Niye düştü? Çünkü biz Merkez Bankası'nı gerçekten bağımsız çalıştırdık. Ve iki bin on beşe on altıya kadar da bu böyle devam etti. Ne zaman ki ben ayrıldım, kadrolarımızı hep uzaklaştırdılar sistemden.
Evet.
Kendi sadece talimata uyan ve aslında işi bilmeyen kadroları sisteme yerleştirdiler. Enflasyon iki haneye çıktı, üç haneye çıktı. O kadar açık ki yani şu son elli yıllık siyasi tarihimize bakın.
Evet. Ali Bey. Evet.
Merkez Bankası bağımsız, enflasyon tek hane. Merkez Bankası talimatla yönetiliyor, enflasyon iki hane, üç hane. Bu kadar basit. Bunu yapmıyorlar. Bunu yapmadan enflasyonu düşüremeyecekler. Ve enflasyon bakın en modern hırsızlık yöntemi. Önce enflasyon yoluyla vatandaşların cebinden çalıyorlar. Arkadan maaş artışlarını bir güzellik gibi, olumlu bir müjde, güzellik gibi anlatıyorlar. Burada esas olan enflasyonu düşürmek yani. Yoksa enflasyon biliyorsunuz nereden geliyor? Kök kelime İngilizce inflation, yani şişirme. Balonun şişmesi gibi bir şey. Rakamlar şişiyor, şişiyor. Fiyatlar önce şişiyor. Arkadan maaşlar şişerek onu yakalamaya çalışıyor. Ama hiçbir zaman da gerçekten yakalayamıyor. Dolayısıyla geniş kitleler, sabit gelirli, düşük gelirli, bütün milyonlarca insanımız, emeklimiz, işçimiz, memurumuz hepsinin satın alma gücü düşüyor. Enflasyon aslında direkt gidiyor satın alma gücünü vuruyor yani.
Evet.
Yoksa maaşım artmış diye sevinmenin bir anlamı yok.
Evet.
Bakın şu son Körfez turuna bakın Erdoğan'ın. Yani biz evet ihracattan memnun oluruz. Türkiye daha çok ihracat yapmalı. Evet, savunma sanayi ürünlerimize daha çok ihraç etmeliyiz. Evet, Türkiye'ye daha çok yatırım gelmeli. Ama gidip de kapı kapı dolaşıp para dilenmek, kredi dilenmek Türkiye'ye yakışmıyor ya. Biz bunu hiç yapmadık. Yani ben yıllarca bakın Başbakan Yardımcılığı yaptım, Ekonomi Bakanlığı yaptım, Dışişleri Bakanlığı yaptım. on üç yıl hükümetteydim. Gidip de tek bir ülkeden tek bir kuruş para talebimiz olmadı. Biz ne yaptık? Mal satalım size dedik. Gelin bize yatırım yapın dedik. İki talebimiz oldu. Gidip de ya bize biraz para verin, paramız bitti, Merkez Bankası'ndaki dövizi tüketti bizim damat falan demedik yani. Onun için buna ben üzülüyorum.
Evet.
Yani şu andaki dış ekonomik ilişkilerin düştüğü duruma da üzülüyorum.
Ali Bey.
Ülkenin genelinde üzülüyorum ama en çok da üzüldüğüm ve çalışmamız gereken konu bu umudu tekrar ayağa kaldırmak.
Evet.
En önemlisi umut, umut. Yani şu anda Türkiye genelinde yüzde kırk sekizde yani muhalefeti destekleyen seçmende ciddi bir üzgünlük var, kızgınlık var ama benim en çok da endişe ettiğim bir gözlem umutsuzluk var. İşte biz umudu tekrar yeşillendireceğiz. O umudu tekrar ayağa kaldıracağız. Çünkü evet bu seçimi kazandılar ama helalinden kazanmadılar. Onun için de yönetemiyorlar. Yönetemeyecekler de. Türkiye'deki sorunlar sadece ve sadece büyüyecek. Burada çıkıp açık bir şekilde yanlışa yanlış, doğruya doğru diyecek siyasi partilere ihtiyaç var. İşte Deva Partisi'nde kuruluş amaçlarından en önemlisi bu. Muhalefette olduğumuz sürece korkmadan, alnımız açık, başımız dik, yanlışa yanlış, doğruya doğru diyeceğiz.
Peki. Peki.
İktidar olduğumuz zaman da zaten kadrolarımız hazır, her şeyimiz hazır. Kolları sıvayıp hemen çalışmaya başlayacağız. Şu anda bize düşen bu, çünkü Türkiye'nin bu tablosuna bakıp bunları yapmak bizim için bir vicdani sorumluluk, bir ahlaki sorumluluk, bir toplumsal sorumluluk.
Ali Bey. Evet. Evet.
Bu sorumluluktan kaçamayız. Yani arkamızı memleketin sorunlarına dönüp bize ne diyemeyiz yani.
Peki Ali Bey.
Onun için çalışıyoruz, daha çok çalışacağız.
Ali Bey çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Başarılar dilerim. Çok teşekkürler. İyi günler dilerim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler.
Deva geliyor.